İşbirliğini derinleştirecek, bilim, teknoloji, inovasyon ve sanayi alanlarında yeni fırsatlar doğuracaktır. Kararlılığımız sanayilerimizin dijitalleşmesine, inovasyon ekosistemlerimizin güçlenmesine ve teknoloji odaklı kalkınma hamlelerimize ivme kazandıracaktır. Özellikle gençlerimize yönelik bilimsel ve teknolojik projelerimiz Türk dünyasının geleceğini inşa edecek olan yeni nesilleri hazırlayacaktır. Her biri diğerlerine bağlı alanlarda, dijitalleşmeden yapay zekaya, yeşil teknolojilerden uzay çalışmalarına geniş bir yelpazede işbirliğimizi artırmak için yeni bir döneme giriyoruz. Bu süreçte ülkelerimizdeki genç bilim insanları, mühendisler ve girişimciler için yeni fırsatlar oluşturmak, onların potansiyellerini en üst düzeye çıkaracak bir inovasyon ortamı inşa etmek temel önceliklerimiz olacak. Ortak Ar-Ge programları, teknoloji transferleri, kapasite geliştirme odaklı projeler ve akademik işbirlikleri ile Türk Devletler Teşkilatı ülkeleri bilim ve teknolojinin her alanında güçlü bir oyuncu haline gelecektir. Açık yüreklilikle ifade etmek istiyorum. Yakın tarih ne yazık ki ahlaki değerler üzere inşa edilmeyen teknolojinin insanlığa ancak felaket getirdiğini gösteren çok sayıda örnekle doludur. Maalesef günümüzde de buna yüreğimiz kan ağlayarak şahit oluyoruz. Bütün dünyanın gözleri önünde Filistin'e İsrail tarafından uygulanan mezalim tıpkı daha öncekiler gibi nesillerle hatırlanacak bir felaket olarak anılacaktır. Kıymetli dostlarım, muhterem misafirlerimiz, Türk devletleri olarak ahlaki temeller üzerine kurulu büyük bir medeniyetin mirasçılarıyız. İnanıyorum ki bu tarihi toplantı ve devamındakiler vesilesiyle ortaya çıkacak sanayi, bilim, teknoloji ve inovasyon alanında kazanacağımız yetkinlikler, varisi olduğumuz ahlaki değerlerle perçinlenerek sadece milletimiz için değil, tüm insanlık için hayırlı neticeler doğuracaktır. Tarihsel olarak Türk dünyasının ayrıştığı, farklılaştığı en önemli